Arkadaşlar kaç yıldır video atmadığımız diyorsun. Hadi bakalım eğlenceli bir videoya geçeceğiz. Şimdi ee, bakalım ilk şunu alalım. Sonra şu treni, treni alalım, evi alalım. Bak. Bu ne ellerimle yaptım bakın. Bak. İpler var. Şimdi bunu da ben kendim yaptım. Bombalı bir insan. Titi yapalım. Tamam. Siz, siz bakalım kaydı şimdi buraya alayım. Şimdi burada şimdi burada gerekmeyen şeyler, notlar var. Bir insanlar koyalım şuraya.
Enes ne oluyor bana ya? Gelsene böyle olardı bu. Hareket edirdi, dünyayı görerdik. He. Öyle mi? Evet.
Yukarı bak, en yukarı. Yıldızlara bak.
Arkamızda da var.
Oy, kardeşim oyunları oynayan bir şey. O ben o ta benden küçük, o beş yaşında. Do di di da di do do di di di. Arkadaşlar reklam çıkıyor benim şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
İyi günler.
Bir oyun daha.
Arkadaşlar bak bu en nefret edici reklamlardan benim neden reklam çıkıyor. Reklam çıkması en iyisi ama karakter bug'da kalmış. Ben karakteri buradan yat uyutacağım ben bunu. Ben biraz ev yapma işlerinde kötüyüm bu oyunda. Ama bunda bu evlerde, bütün evlerde çok kötüyüm ama ben e, ip koymadan yapınca en iyi en iyi yapışı ben yapıyorum. Bazı diğer kişiler de yapabiliyor. Evimizde şimdi bombalama bombalamayla başlayacak. Geleceğim şimdi size. En sağlam, en sağlam, en sağlamı bul. En sağlam yerine düş. Annem ne oluyor? Üç kat çabuk. Aa, ne oluyor? Bilmiyorum ki. Da. Kolumu kırdım. Ama yapacağım ben bunu. Hı, aa. Aa merhaba. Birisi var. Dur ben bunu roketle. Wii. Wii. Aa birisi uçuyor. Wii. Uçan ateş edemiyorum. Dur bombamın şarjı bitti. Niye tekme? Aa tekmeyle bir şey olmadı. Bir kurtarmış oldum. Ben bunu kurtardım.
Kafasıyla kırdım. Şimdi birazcık da şuradan. Uy. Aha mermi bitti. Şimdi bakalım el, nereden başlayacağız? Ka en son bölümlerde arkadaşlar Speakerman var ya. Dafuk'u çabuk çizeceğim. Dafuk. Onda ne oldu söyleyeyim mi? Kalbi Speakerman kalp ışını kullanıldı. Bakın. Görünmezlik özelliği gözü bende böyle oluyor. Görünmezlik oluyor. Ben de öyle bu. Ay sıra orada. Ay. Aa, aa. Üst kat aç.
Üç melon.
Ha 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 hu. Ana bir arkadaşlar bombayı ilk defa görüyorum bakın. O I I A I O I I A I Dik dik dik.
Tek böyle.
Daş.
Şimdi de başka bir yaptım.
Geleyim. Ateş edeceğiz. Tabii ki işlem ateş etmek. En güçlü silahımızdan ateş et. Tamam efendim. Nerede o en güçlü? Bak burada efendim. O bomba. Hadi. En güçlü. Ha. Dediğin dediğin şimdi anladım. Çok en çok taramalı. Evet. Ağırlık yaptığı için ben geliyorum arkadaşlar, şey yapıyorum. Ağırlık, karakter ağırlık yapıyor. Taşıması için. E şimdi bak. Şimdi bak ben onun işini indiririm. Aa, on. Lan. What? <laughs> Lan ateş et. Lan sıradan ateş etti o kadar lan. Aha burada. İyi, öl hadi. Aa, beni öldürmeye çalışan pislik. Aa! Git ya. Anam öldü. Performans. Şimdi size geldi küçük minnaklar. Şimdi size, şimdi size. Anam. Hı, silah geldi. Çabuk al. E.
Ya ben işlemezdim, bana bir hiçbir şey işlemez. Ya huya. Yapamadık. Ateş edemedim. Mermi. Diş yanlış yere ateş ettik. Püh. Boşuna mermi harcadım. Şimdi gelin. Gelin pislik cüce. Pis cüce. E? Hapı yuttuk kanka. Hmm, yes. Patladı. Suçuna gidiyorum arkadaşlar ben. Geldim. Çok tatlı lezzet. Arkadaşlar en sevdiğiniz yemeği de söyleyin. En sevdiğiniz yemek. Işın. Işın kılıcı. Ya i a o o o. Hayır. Yaralandı. Momik. Ah ha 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 ha. Gitti güzelim kule. Silah nerede ya? İşte benim elimde bakın. O silahımız değil ki. Şimdi de silahı görürsün. Şimdi bakalım. Al sana silah. Aha elime alıyorum ki ben bu silahı. Kaçıncı kez alacağım ben? Ah hayır yine alıyorum. Yine sıkıştı şunun motoru. Ölün artık ya. Oh. Aha koruma yaptı. Ateş etmiş. Lan siz nasıl çıkartacağım? Aa işlemiyor ki. Ah bu tek sıradan bir çıkık taş. Hı! Şimdi hı! Evet. Aha, şimdi işiniz bitti. Al böyle ezerim sizi. Al sıra bu cücelerde. U uçuyorum. He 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 he. He, sizin işte kapınızı böyle kıracağım. Yok böyle. İçeriden şimdi birisini birinizi patlatacağım. Şimdi güzelce güzelce mis gibi bomba yiyeceksiniz. Bakın izleyin beni. Bak ama bu bomba zarar vermiyor. Çok bebek bebekler için bu. Ne, ne bu bebekler için mi? Evet bakın hep parçaya bölündüm. Bak bebeğe dönündüm.
Diş. Diş.
Hadi.
He he cüceleri yendim. Şimdi işime karışmayın artık. Ben giderim. Işınlanıyorum ben. Işınlanma gücü. Aa, dur yok. Şeylerim kaldı. Arkadaşlar ben böyle yaptım bunu. Yeah. Arkadaşlar şey gelmiş. Modlar gelmiş. Ben modu modu konkurs değilse. E, mod çirkin ya. Şey açmadım. Ya yine modlar gelmesin artık. Bu ne ya? Ya bok gibi mod. Bu ne? Ha güzel mod. <coughs> Mızrak hiç sevmem. Kirpi. Bence alın diyorsunuz ama hiç sevmiyorum ben. Sıradan. Bu, bu alt yeni karakterimiz limon. Bunu almak istemiyorum. Ee, aa çikolata karakteri. Çikolata eriyen. Çok güneşli. Ajan. Aa, ajan hiç istemem artık. Hiç silah almak. Aa ben onu istiyorum. Sıradan hadi hızlı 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 hızlı. O timsah. Severim. Ben su içmeye geleceğim arkadaşlar. Dur. Çok susadım. Ay. Ay. Çok eğlenceli. Ablamın odasını kap o duvarını deldik kare şeklinde. Oradan geliyorum. Hem bana kızıyor. Git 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 diyor. Susu e, eh. Ben uyuyunca birazcık altına yapıyorum. Ah, bir şey yapmıyordum. Ben uyuyunca
Doğru tatil yapıyor arkadaşlar.
arkadaşlar ya çok arkadaşlar küçük kardeşim kardeşim çok sağ ol. Arkadaşlar arkadaşlar ben çok büyüküm ondan. Çünkü aa şişko adam. Bitti bakalım en sevdiğim ev gelmiş mi? Çok istiyorum. Aa bir cip cip var, bir cip. Cu cu. Bak bu evi de alacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Çok sıkıcı ve sıcak günlerden geçiyoruz.
Neyse gitmek istiyorum artık ben.
Bunun için ne yapabilirim diye düşündüm ve ilk adım tabii ki de kankam oldu.
Su içmeye. Ay karnım acıktı, ben yemek yemem gidiyorum.
Hemen telefonuma koşup ondan yardım istedim. Kendisine çok kızdım aslında. Böyle bir uygulamanın olduğunu bana neden daha önce söylemedi ki?
Arkadaşlar yalan yaptım, yalan yaptım.
Çok heyecanlandım ve bahsettiği Top Top uygulamasını hemen indirdim. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor ve herkesin çok sevdiği Uno oyununu hemen oynamaya başladım. Üstelik başka arkadaşlar da var. Ve artık çok mutluyum. Hem yeni yeni arkadaşlar edindim hem de bir sürü oyundan faydalandım ve artık sıkılmıyorum.
Ne dedi? Ne dedi?
Ah, arkadaşlar geldim. Bu sefer şeyden gelmedim. Geldim. Şaka şaka. Ben de nasıl duvar dediğim ki. Aa beyin, beyin yok eten. Beyin yok eten. Zing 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 zing. Sing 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 sing. Lan. Tik zik zig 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 papa mama. Ooh, what the what the what what the fuck? What the fuck papa? Tövbe tövbe. Oh, uh, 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 uh. Ho ho, wee, ho, ee, ho ho ho, ho ho, au, au. Bozuk köpek. Köpeği nasıl yaptın lan? Aa, bu kıyafetli köpek. Ama parçalara bölünüyor. Ben sevdiğim köpeğim benim, bakın. Parçalı köpek. Dingo Roi'nin maceraları.
E, evet, ne yapalım?
Fik fik fik. Köpekler yok. Köpek yapmadım ben sizin gibi. Ben değişik oyun köpeği yaptım. Ee, oyunda oynamak için. Dingo Roi'nin maceraları. Kocaman bir bina.
Uf abi bin, binaya bak kardeşim. Abi binaya bak bak. Bak bak. Ziu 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 ziu.
Sen şunu
Au au au. Au au au. Au au au. No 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 no. Çatı katı, çatı katı. Bir sürü insan ama fazla. Burada koruyucular var. Koruyucu. İki koruyucu, bir, bir koruyucu. Bu da koruyucuyu yardım eden. Can, can, can. Can, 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 can. Can, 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 can. Siu, siu, siu. Ziu, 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 ziu. Ziu, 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 ziu. On, at layık. Dur yukarıdan atacağım ben sana. Ho, ho, ho. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Down, down, down. Ya, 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 ya. Ya, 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 down. Aşağı yuk yukarıdan bomba atıyor. bir iki üç bomba yük bombayı atıyorum. Zing zing zing. Ayağı çek, ayağı çek yana. Ha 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 ha. Ho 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 ha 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 ha. Ha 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 ha. Dun, dun. Yeah. Kardeşimin de oyunu oynuyor arkadaşlar. Vila vila. Wow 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 wow. Eee, dur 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 sonuncu sonuncu. Kanka atıyorum bombayı.
Şimdi silah yatıyorum. Bir iki atıyorum. Hop. Yakala. Wii wii. Aldım. Şimdi bir, iki, üç. Ya. Ateş ederim size. Kontrolcü modu. Hop. Aha. Birisine gidiyor, biriye gidiyor, birisi bir insana gidiyor. İnsan olmayan yere gitti. Ay pipim gözüktü. Vay neredeydin? Aa, aa, aa. Silahcısınız. Yıkayacağım. Hadi. Kırıldı duvarım. Hello, hello. What's your need? Ne? Hadi benden bir bomba. Hadi atabilirim. Geçitleri kan. Hadi dayan, dayanacağım. Ah, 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 ah. Dayandım. İlk defa. Hiç ölmedim. Hiç ölmedim. Hiç ölmedim. Oley. Hiç ölmedim. Hiç ölmedim. Harika. Ama ayağım çok acıyor. Hemen patladı. Bir tane ayağım oraya fırladı.
Hayır, aşağı düşüyor. Ben kapatacağım, yapmıyorum. Ay, ay, oh. Şimdi bir şey, ayağıma bir şey olmadı. Ben, ben bunu birleştireceğim.
Yanına yanına gideceğim. Gel annemin yanına gidelim mi? Ne dersin Enes?
Hı, yaptım.
Enes.
Şimdi.
Enes annemin yanına gidelim mi?
Şimdi en çok şu ayak iyileştir.
Enes annemin yanına gidelim mi?
Neden? Neden?
Işığı kapatıp. Ben korkuyorum.
Ya ben varım ya kocaman abin.
Ama ama şey varsa canavar zombi geliyor.
Ya sen onlara videolara bakıyorsun ya. Ya onlar onlar gerçek değil ya. Sen kafada kafada kontak.
Ben annemin yanına su içmeye gidiyorum. Ben annemin yanına su içmeye gidiyorum.
Ya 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 ya.
Koş.
Diye atlıyorum aşağı.
Sana.
Şşt, gelmeyin buraya.
Ya.
Buraya gelmeyin, ıslak burası. Bak ıslak şey sandalyeler.
Dun, dun, dun. Dun, dun.
Bak git.
Nelere bastın?
Bu geldi dersi kapattı artık kapı.
Ya git ya, ıslak ıslak oturma durma yer yok.
Gel otururuz.
Ulan salak mısın sen?
Ali sanırım bir bana bir parça. Yavaş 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 ineyim. Yavaş yavaş ineyim. Hadi. Hadi ilacı geçme. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi yavaş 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 iniyorum. Yavaş iniyorum.
Ya gitseniz ya içeri.
Hadi.
Korkuyoruz.
Anasının öfkesi. Anasının mi korkuyorsunuz? Siktir gidin. Ulan gitsenize.
Şaka şaka.
Korkuyoruz.
Anasının öfkesi niye kapan? Açma. Öteki ışığı açma yürü. Açma, kapa şimdi onu. Rabia kapat.
Ben zombi biliyor sanıyorum onu.
Kapat Rabia. Aç televizyonda.
Ay bu zombi zombi şeylere bakıyor da korkuyor sıçıyor. Ya kapatma.
Korkuyorum anne. Anne!
Ben, ben buradayım.
Korkuyorum.
Ben buradayım.
Korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Ben buradayım.
Ben bir şey yokken korkuyorum.
Mut, mut. Mutfağın oradan ben geleceğim. Zombi mi gelir? Salak.
Ne zaman gelecek oradan?
Sus şi. Ne?
Ne zaman geldi?
Sandalyeleri, sandalyeleri sileyim. Leş gibi olmuş pislik.
Biraz dursana bizim yanımızda. He?
Tamam. Otur oraya.
Biraz dur yanımızda.
Duracağım, sus.
Telefonu izleyelim.
Geç. Aç bas.
Evet.
Can.
Kardeşim de şimdi o bir şey çizgi filmi izliyor.
Biraz. Neyi?